Biz de, biz de bir yarışa katılalım mı? Bilmem.
Yarış yapalım beraber.
Vallahi ben aslında bir hani böyle meydan okuma gibi öyle bir şey demişsiniz falan. Nereden? Tövbe öyle bir şey.
Getirelim başkanım, bir tulum var mı tulum?
Tövbe öyle bir şey var mı? Ne meydan okuması? Yani ya Ramazan'ın
Yok, yavaş arabayla yapacağız. Şartlar eşit. O arabalar zaten yavaş, bence denk gelir.
herhalde Ramazan'ın ilk günüydü. Kafamda yerinde değildi. Oruçluydum. O yüzden böyle meydan okuma gibi bir şey çıkmış ağzımdan olabilir. Öyle bir hata olmuş olabilir. Yoksa
Arabalardan hazırlayalım değil mi abi?
Tamam, hazırlayın siz, ben çocuklarla bir bakayım.
tamam. Ben biz de hazırlanalım o zaman.
Tamam.
Ee, kararın arkasında da durmak gerekiyormuş mu bilmiyorum artık. Ne yapacağız bilmiyorum. Ama bir yarışacağız. E, göreceğiz. E, bizim milli gururumuz Kenan Bey, teşekkür ediyoruz. Kendileriyle beraber pistte meydan okumamızı kabul etti ama ben herhalde tekrarlıyorum. Oruçluydum herhalde ben o meydan okuma anında. Kendimde değildim ya da rüyada mı oldu? Ne oldu arkadaşlar, duymuşlar. Kenan Bey'le şimdi yarışacağız. E, başarılar diliyorum kendisine. E, şampiyon birisiyle yarışmak bile güzel olacaktır inşallah. İnşallah kazanırım. Sinancığım, yarışıyorsun sen de. Pekala, şimdi biz Kenan Bey'le yarışacağız. Sen de katılacak mısın yarışa? Yoksa beni tanımıyor musun? Sen profesyonel misin duyduğuma göre? Büyüyünce motorcu olacaksın. Karting veya formula gibi bir şey düşüncen yok mu? Motorcu olacaksın. Pekala, hadi bakalım. Sana yarışlarda başarılar diliyorum.
Biz hazırız. Bakalım başkanım hazır mı? Soralım başkanıma. Hazır mıyız başkanım?
Vallahi biz hazırız Kenan Bey. Vallahi biz hazırız.
Tamamdır. Daha önce kullandınız mı burada?
Daha önce kullandım ya, meydan okuduysak hala.
Ha, siz avantajınız var o zaman başkanım yani.
<laughs>
Boşuna meydan okumadınız.
Çok çok teşekkür ediyoruz.
Tamamdır.
Yani böyle bir iki defa hani cahil cesur olurmuş derler ya, biz de birkaç defa kullandık. İşin biraz ee, çok amatörlüğündeyiz. Biraz değil, A B C'sindeyken sizinle sizinle yarışmak.
Onu göreceğiz başkanım. Belki mütevazilik yapıyorsunuz. Bilmiyorum. Onu piste görünce göre çıkınca.
<laughs> Yo estağfurullah, sizi gördük vallahi, şimdi korktum şahsen.
Estağfurullah.
Ama ben kesinlikle oruçluyken söylemişim onu. Meydan okuma falan tamamen oruçluyken. Öyle ilk günlerdeki bir hata olmuş. Ee, ama inşallah yarışacağız yine de.
Tamam.
Tamam.
Görelim bakalım başkanım.
If I should stay or be alone, won't you make up your mind? 'Cause I'm getting tired of overthinking every move you make. And I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. My Intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. Mm. I try to tell myself this isn't love, love, and I hate that I never really know if I should stay or be alone. If I should stay or be alone. I'm just waiting for the fire, but you won't even try to survive. You would rather keep it all inside, and I can help you decide who you're loving now, and how I'm not quite there somehow. My intuition says to give you up, but my heart can't easily let you go. But my heart can't easily let you go. I try to tell myself this isn't love, mm, but I hate that I never really know if I should stay or be alone. If I should stay or be alone. If I should stay or be alone. I don't wanna be alone tonight. I'm just hoping that you'll be just right. And I hate that I never really know if I should stay or be alone. If I should stay or be alone. I don't wanna be alone tonight. I'm just hoping that you'll be just right. And I hate that I never really know if I should stay or be alone.
Oh, tebrik.
Başkanım tebrik ediyorum.
Ben tebrik ediyorum.
İyiydiniz gerçekten.
Çok centilmendiniz.
Ama antrenmanlıydınız.
Çok centilmendiniz. Çok yol verdiniz.
Ah, dün aşı olmuştum, kolum ağrıyordu. Geçen yılda bir maç yaparken bir sakatlığım vardı. Hiçbir bahane yok gerçekten.
Tebrik ederim başkanım.
Kenan Bey tebrik ediyorum.
Tebrik ediyorum başkanım. Güzel ama güzel antrenmanlısınız.
Hmm, e, güzel, bir şey, bir şeyler yapıyoruz ara sıra.
Yok güzel, gerçekten güzel. Hani bazı yerlerde çizgi kaçırıyorsunuz ama birçok yerde çizgiyi doğru giriyorsunuz. Biraz daha dar sönseniz daha da gelişir.
Ee, İnşallah bundan sonra daha da dikkat edin. Çok teşekkür ediyoruz.
Güzeldi başkanım.
E, meydan okumak gibi bir hata yaptık.
Olur mu estağfurullah.
E, affınıza sığınıyoruz.
Hakkını verdiniz.
E, teşekkür ediyorum.
Ben şahit oldum, hakkını verdiniz.
Çok sağ olasınız. Çok sağ olun.
Teşekkür ederim başkanım.
Sağ olun. Size başarılar diliyorum. Sağ olun.